Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size yapmış olduğum Kastamonu tarhanasının e, pişirilmesini göstereyim dedim. Şimdi ben tereyağı attım içine, biraz da sıvı yağ tencereye koydum. Erittim. Eridikten sonra yumurta kırdım. Şimdi tarhananın içine ben biz e, yumurtalı, kıymalı, patatesli, lahanalı, biz kelem deriz, beyaz lahana, kelem doğrarız içine. Yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biz yaparız türlü türlü. Şimdi bugün ben yumurtalısını yapmak istedim. Yumurtayı e, tereyağını erittikten sonra kırdım. Şimdi yumurtayı iyice pişirip parçalanacak. Ondan sonra buna ben e, salça katmam. Yumurtalı tarhanaya biz salça katmayız. Tarhanayı da böyle kapta hamur olarak e, dondurucuya koyuyorum ben tarhanayı. Hamur olarak yiyoruz. Bittiği zaman çıkartıyorum dondurucudan. Şimdi bunu ben suyla ezeceğim. E, tavuk suyu var. Bu tavuk suyunu da e, koyacağım. Dondurucuya koymuş olduğum. Onu da koyup suyu kaynadıktan sonra bu tarhanayı ezip onu onu da göstereceğim size. Tarhanayı suyla ezdim. Hamur tarhanayı. Böyle oldu. Şimdi bunu e, bir tarhananın içindeki malzemeyi biz e, süzmeyiz. İçindeki malzeme hamur tarhananın hamurun içinde böyle kalır. Biz onu süzmeyiz. Sonra ısladığım zaman şimdi bunu bu süzgeçten e, süzeceğim. Kayn, su kaynadı. Çorbanın suyu kaynadı. Tavuk suyu kattım. Bir de yumurtalı yapmıştım. Şimdi bu, bu tarhanayı şimdi buradan e, süzgeçten buraya süzeceğim ama tek elimle tuttuğum için hem e, konuşup hem e, süzgeçten süzemeyeceğim. Şimdi ben onu süzgeçten geçireceğim. O, e, süzdüğüm o içindeki malzemeler burada içinde kalacak. Ve süzdüm şimdi ben tarhanayı. Çorbayı böyle içine süzgeçle birlikte böyle süzgeçte kaldı içindeki malzeme.
Bunu kay-, kaynatacağız, işte pişecek. on dakika kaynayınca pişer. on dakika kaynaması yeterli. Bu şimdi sulu gibi görünüyor ama kaynayınca koyulaşır. Evet, ben size e, tarhanın pişmesini, yaptığım tarhanın pişirilmesini göstermek istedim. Kanalıma abone olup beğendiyseniz arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Abonem biraz az. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.